Çocuklar ne yapıyor ya? Nerede ses geliyor böyle? Ha, ne yapıyorsunuz çocuklar siz burada? He, sen... Aa, dans ediyorlar mı? güzelce oynayın. Ay ne güzel bakın. Ah, çizgi film açmışlar. Güzelce oynuyorlar çocuklar. Hadi oynayın hadi. Hadi. <laughs> çocuklar ses geldi kapı çaldı. Bilmiyorum ki anneciğim. Aa, gelin bakalım kimmiş acaba? Acaba sesi duyup da mı geldi? Evet. Aç bakalım anneciğim kimmiş? Ne, gelmiş. Aa, çocuklar bunun burada ne işi var? Biz ne? çağırdık oynamaya da şarkı başladı. Şarkı için oynamak için mi çağırdınız? Hadi içeri gir. Anne, anne biraz. Anneciğim zarar anne, verirse bize. Anne. Anneciğim. Ay girdi zaten. Gel bakalım bonbon. Merhaba merhaba. Hülyes Fatsma telefonu açtı onun için geldim. Hep birlikte oynayalım diye. İyi hadi gir bakalım. Aa, aa şunun diline bak. Dili de dışarıda duruyor. Hadi bakalım hep birlikte oynayalım. Bonbon da çok güzel oynuyor. Evet. Ay çocuklar yorulmadınız mı? Bitti. Çocuklar. Hadi hadi. Ay da oynuyor. Bitti. Aa, aa. Bitti mi? Aa bombon şarkı bitti. Ay daha bombon oynuyor ama. Oynuyor. Çocuklar bu da halen durmuyor. Bombon şarkı bitti dur artık. Hadi lütfen şarkı bulalım açalım. Ya şarkısız olmak çok sinirlerinin be. Çabuk çocuklar şarkıyı açın. Tamam tamam. Açım, açım. Çabuk diyorum size bak yanınıza doğru geliyorum şimdi Bak kafanıza kafanıza ya, vururum şimdi şey sizin açıyoruz. Çabuk açın Çabuk çabuk evet. Hadi hadi duramıyorum yerimde Tamam tamam açın Aa çocuklar bu renk değiştirdi Şuna evet. bakın kız oldu. Aa, aa, kız oldu burada da kurdalisi var Kafasına bakar mısınız Ay bu da çok tatlıymış ya Ay Hadi bana da bir şarkı açın da oynayayım Canım oynamak istiyor ama şarkı bitti Evet ben şarkı biliyorum. bitti maalesef ya Sen de mi oynamak istiyordun Evet ben de oynamak istiyordum Ama şarkı yok he, he. Aa, Şu elinizdeki bebek Çok güzelmiş Fatma onu bana verir misin İsmimi nereden biliyor Aferin. Tamam aramıştık ya yanındaydın babanın Ben babanın baba. arkadaşıyım ya. Şu bebeği Hayır Hadi versene ya Ben, ben Veriyorum onu istemiyorum o. Pembe ayıcığı istiyorum. Aa ah, tavşan mıydı o? Evet, Yeni tavşanı istiyorum. Hayır. Hadi ver. Hayır veremem. Ver durun sana ya. Bombomu çağırıyorum o. Bombom alır kesin. Anne bombom geldi. Evet bombom geldi. Ay çok sinirli duruyor bu sefer. Evet. Evet benim arkadaşıma neden bebek vermediniz? Bakayım. Verin bakalım bebekleri. Hayır, ver. Hayır. Hayır. Ya bebekleri istiyor ama ay oraya bıraktın. Fatma onu da alıp kaçalım hadi. Anne. Hadi hadi bebekleri toplayalım gidelim buradan. Kapıyı da kapartalım burada dursun. Anne geliyor. Gelin bakalım bir araba gelin gelin. Nereye kaçıyorsunuz siz? hemen örtelim kapıyı. Çocuklar. Çocuklar hadi saklanalım hadi gelin. Evet. Şuraya saklanalım hadi. Bebekleri de vermeyelim onlara. Bakar Hayır, mısınız? Saklayalım. Aa, Evet, burayı da örtelim. Anne, kapıyı da örtelim. İlk kapıyı da örttük. Saklayalım. Şimdi biz saklanalım, gelin. Anne, bunlar da saklayalım. bunları da saklayalım. Gelin bakalım, şuraya koy, Hüleyse. Şu arkasına koy. Evet, oraya sakla anneciğim. Anne. Fatma sen de oraya mı koydun? Tamam. Hüleyse sen de oraya çıkardım, koy. Oraya koy. Hadi bakalım, biz de saklanalım, gelin ya. Zaten onu istiyor Hüleyse, öbürlerini istemiyor ki. Değil mi Fatma? evet anne, Tavşanı istiyor en çok. Tavşanı sevmiş. Tavşanı şuraya attım. Tamam. Biz de buraya nereye saklanalım ya biz ya? Gelin şuraya saklanalım çocuklar. Gelin bakalım gelin. Gelin gelin. İnşallah bizi burada görmez. Evet saklandık. Ne yapıyor acaba ikisi? Arkadaşıyla. Aa, sesler geliyor mu? <laughs> evet. Sıkırtı sesi geldi. <laughs> Hırs mu? Dedi. ay sesler yaklaşmaya başladı Hii, Hulusi anneciğim, anneciğim sesler yaklaşmaya başladı ya Aa, kapıyı açarsa ne yapacağız biz şimdi çok, acaba? çok sinirlenmişti değil mi bize Aa, Fatma nereye gidiyorsun anneciğim Orada. çocuklar gitmeyin Aa, hiç korkmuyor musunuz siz Hayır. hadi hadi Hulusi çekti Fatma'yı da çekiyor Çocuklar gelin ya nereye gidiyorsunuz? Aa, bom, bom çocukları kaçırdı ya. Ne yapacağım şimdi ben? Allah'ım ya Rabbi. Ay, bu sesler geliyor. Çocuklar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ay bom, bom size ne yapıyor? Zarar mı veriyor? Açın. Ay kapıyı da kilitlemişler ya. Açılmıyor. Aa, sesler kesildi ne oldu acaba ya aa, kapıyı da açtım evet kapı açıldı burada yoklar ay kesin buradalar çocuklar ne yapıyorsunuz çocuklar Fatma Hülya bu halinizde böyle anneciğim ne yapıyorsunuz siz böyle burada Allah bonbon Allah Allah. nerede bonbon nerede aa, aa bonbonlar iki tane Yan yan oldular ben bak. Aa, ben de vol vol. Çocuklar siz ele mi geçirdi yoksa bunlar? Şarkı. Şarkı. Şarkı yok. Şarkı. şarkı, yok. Şarkı. Ay tamam çocuklar durun niye böyle yapıyorsunuz ya? Şarkı. Aa, bunlar sevimli Hayır, duruyor ama içlerinden canavar çıktı. Bunların. Şuna bakın nasıl oynuyorlar. Çocuklar siz yapmayın bari anneciğim. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Aa, hiçbir şey hatırlamıyor çocuklar. Yapma yapma anneciğim yapmayın. Çocuklar kendinize gelin. Ay ne yapacağım ben şimdi ya? Çocuklar da kapıyı kapardılar. Ya şu bebeği versem de bebekleri versem de gitseler mi acaba? En çok da şu tavşanı istemişti bombo. En iyisi ben bunu vereyim gitsin tavşanı vereyim. Çocukları kurtarayım. Evet. Değil tavşancık? Tavşancık. Hadi sen bonbonların yanına gideceksin. Tamam mı? Onların olacaksın. Hadi bakalım. Çocuklar. Çocuklar bakın. Tavşanınızı getirdim. Şimdi bunları... Şimdi bunları vereceğim bombonlara gidecekler tamam mı? Dur bakalım. Alın bakalım. Geç, geç. Alın istediğiniz tavşanı getirdim. Alın da gidin hadi. Hadi al bakalım. Oo, yaşasın yaşasın. Oley istediğiniz tavşan geldi. Hadi gidelim arkadaşım. Aldık tavşanımızı gidelim hadi. Oo, gittiler ya çok şükür. Çocuklar düzeldiniz mi? Fatıma <laughs> Hülüsi. <Hulusi. gülüyor> düzeldiniz <gülüyor> mi? Ay şükür düzelmişsiniz. Ay ay. Ne oldu? Ne olmadı ki? Ne olmadı ki? Kendinizi kaybettiniz yine. Bombos, evet bombon sizi ele geçirdi en son. Baba, bomba niye geldi hiç Tavşanı verdim. Ya anne! Tavşanı verdim ya. <laughs> Yoksa gitmiyorlardı. <laughs> Aa, Fatma'nın tavşanıydı. <laughs> en sevdiği oyuncağıydı biliyor musun? <gülüyor> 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 tamam tamam ben yeni yenisini alırım. Tamam mı anneciğim. <laughs> hadi kalk Hulusi, Fatma ne yapıyorsunuz burada siz bakın size ne getirdim çikolata çikolata çilek gibi hadi açın bakalım ya kavga etmeyin durun ya hadi Hulusi atsın. aç bakalım Hulusi ben de açayım ya ben de açayım küçük sen açıyor ama Hadi açın beraber açın hadi. Açmıyor anne. Evet abla açtı. Hı. Abla açtı mı? Evet. Verin bakalım bana. Ben Ver, vereyim. <laughs> Ver Hulusi Çocuklar bir oyun oynayalım mı sizle? Evet. Evet ben bunları saklayacağım siz de bulmaya çalışacaksınız. Hadi bakalım. At çıkın kapıyı örtün sakın bakmayın tamam mı? Evet seni nereye Evet gelin çocuklar. Hadi arayın bakalım. Bakalım kim bulacak? Evet. Fatma buldu. Hadi bakalım yok, çabuk Hulusi Abla hepsini bulacak yoksa Hadi aa. hadi çabuk olun gel, aa, aa, Hadi Hulusi daha var Hadi anneciğim bir tane daha var hadi Hadi gel tamam gel Tam bak abla veriyor al hadi Al Hadi öbürünü bulmaya çalışın Hadi bakalım hadi Hulusi Nereye koymuşum ben ya Nerede acaba? Öyleyse ne Bak ben onu aldım ya bak. Ama yine de ben kazandım abi. Ben kazandım. Bulamadın mı anneciğim? Nereye kaçmış? Kime <laughs> <şimdi> kaçmış? <laughs> <alayım. Ne>? <gülüyor> anne! <gülüyor> tamam, ben anne Tamam ver, ver bakma. Bu da tam parçacık. Bitti. Atla bitti. Ben çok merak ediyorum. Ama bana bir şeyler oluyor. kayboldu. Evet. Aa, ne yapacağız Hülyesi ya? Nasıl gelecek Fatma? Anne burada da, delik yok. Aa, sihirli çember mi bu yoksa? Evet. Belki de olabilir. İnanmıyorum Hülyesi. Evet. Tamam Hülyesi tamam. Anne. Ben ne oldu? Mi? Nasıl getireceksin anneciğim? İçine girip mi getireceksin? Annem sen de kaybolursan. şey <laughs> olmaz. Ne oluyor Hülesi ne oluyor? Aa de kayboldu inanmıyorum. Nereye gitti bu çocuklar ya? Hülesi. Aa Hülis yok. Nereye gittiler bunlar? Ay, ne yapacağım ben şimdi? Aa, ne oldu böyle ya? Birdenbire hava karardı. Ah, ortalık neden böyle kapkar oldu? Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Çocuklar mı geldi yoksa? Ay, her taraf simsiyah oldu, kapkaranlık. Aa, çocuklar. ay size ne oldu böyle? İnanmıyorum. Aa, çocuklar. Işıl ışıl olmuşsunuz ya. Bambu çubukları sizi ele geçirmiş bu çabuklarla dünyasına gitti. Aa, aa inanmıyorum gerçekten mi? Allah öyle olduk çok güzeldi kule yaptık kocaman. Aa çocuklar renk var şu anda Hii, kırmızı renk var yeşil. Aa, bütün renkler var üzerinizde. Ay bu sizi yönetiyor mu? Ay değişik hareketler yapıyorsunuz ama çocuklar kendinize gelin. <laughs> aa, aa, <öyleyse. gülüyor> Böyleyse Fatma ah ortalık aydınlandı ama siz düzelmediniz evet. ya siz neden düzelmediniz ya ortalık aydınlandı Aa. ya dur bakalım bir düşünelim ne yapabiliriz çocuklar aklıma bir fikir geldi eğer işe ya yararsa bir şey. siz beni burada bekleyin tamam mı? hemen geliyorum bakalım işe yarayacak mı Bunları iyisinler belki düzelirler. Çocuklar bakın, Ay. sizini getirdim. Eycim. Evet, hadi yiyin bakalım. Tamam, yiyin. Hadi yiyin kendinize gelin ya. Şu halinize bakın. Hadi. Evet çocuklar, ısırın bakalım. Hı? Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kendinize mi geliyorsunuz? Ay çocuklar, nasıl kendine gel? <laughs> Evet, düzeldiniz.